Hayır Creeper. Hemen patlamadan seni öldürmem lazım. Evet, öldürdüm onu az önce. Evet arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bir şey diyeceğim ya. Bu şehir çok küçük değil mi? Bakın arkadaşlar, minicik ya, minicik. Ben bir şehri şuraya kadar büyütmeyi düşünüyorum. Bu videoda bunu yapacağız diyoruz inşallah.
Hey, ben iç sesin.
Ne iç sesi be? Ne iç sesi, ne oluyor?
Şimdi önüne dön. Şimdi sana yün gelmesi lazım.
Evet, geldi.
Bununla bir yuvarlak çember yap ve onun üstüne atla.
İyi, tamam, yapayım. Hadi bakalım atlayalım, ne olacak?
Şimdi sınırlı yaratıcılık moduna geçtin. Artık istediğin yapıyı yapabilirsin.
Bir dakika. Nasıl ya? Geçti mi cidden?
Evet, geçtin. Şimdi ise kendine yeni bir şehir oluşturabilirsin dostum.
İyi, tamam. Başlayalım bakalım buradan. Bir saat sonra. Arkadaşlar şimdi siz yokken ben buranın birazını böyle şey yaptım. Devamını da sizle yapmayı düşünüyorum. Buraya isterseniz böyle hızlandırıp geçebilirsiniz. Veya şu alttaki şey saniyesini gösteren yerden, videonun saniyesini, dakikasını gösteren yerden direkt şey yapabilirsiniz. Kesin orada şu an 2 dakika 32 saniye dolmuş. Evet arkadaşlar, şu anda devam ediyoruz. Az önce bir işim çıktı da bir yere gitmem gerekiyordu, oraya gittim.
Evet.
Evet arkadaşlar. Neyse. Az önce biriyle kavga ettim. Bu yüzden. Bizim evde hep olay var arkadaşlar. Hep.
Şöyle kıralım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Böyle. Bakın bakın. Bakın benim buraya, ben buraya çim dökmek istiyorum. Mesela şöyle çim koyalım. Şöyle birazını koyduk. Devam ediyoruz. Ya Rabbi ya Resulallah. Çekemedim ya şu çimi bir türlü. Şimdi şu taş tuğlaları alıp nereye kadar yapacaktım ben arkadaşlar ya. Her şeyi unutuyorum ya. Bak şuraya kadar olur. Olur mu? Bak şuraya şöyle yol çeksek. Böyle buraya gelse yol. Şurada bir ev olmaz ki. Biraz daha uzatayım. Heh, geldik. Bura tam yeri. Bakın buradan böyle uzatacağım işte. Tam yeri bura. Şöyle şuraya böyle koyalım.
Burayı böyle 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 yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bizim evde yine kavga yaşandı. Çok güzel yani. Bakın video çekiyorum, sessiz olun diyorum aileye. Şu anda benim dilimden anlayanlar illa vardır. Yok. Yok da bu sessiz olacakmış filan diyorlar. Öyle yapanlar da vardır ama biz kendimizi daha göstermedik onları tam. Uuu, iyice uzadı ha. Evet arkadaşlar, birazını yaptım buraların. Bakın böyle. Daha var ki ya, daha var. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Evet, abone olup like atmıyorsunuz. Şu an oynamıyorum. Hadi abone olup like atın, oynamaya başlayacağım. Bak biraz gelmeye başladı abone like'lar. Ya abone olsana kardeşim. Bak beni bekletme. Videoyu kapatırım giderim. İyi tamam, gördüm gördüm abone oldun. Abone oldum. Takılan. Bunu arkadaşlar orada bir şey vardı. Doğru bilmişim, bir şey var. Bu ne?
Aa, Kabe buldum. Hayret. Buraya bir gün ziyarete gelirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Neyse hadi bay bay.